Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ve en son çıkardığımız Milan epic paketinden 2 epic futbolcuyu fullemedik ve maça çıkmadık arkadaşlar. Birkaç günde üstünden geçti. Yoğunluktan dolayı ben de maç oynayamamıştım ve ilk defa oynayacağım. Sizlerle de paylaşayım istedim. Birlikte görelim oyuncuları. Son çıkardığımız epikler dediğimizde Dida yüksek seviyeli bir isim. 104 seviyeye kadar aslında çıkıyor ama kendisine ne tür güçlendiriciler çıkaracağız? Kalecilikle alakalı güçlendirici çıkarmamız lazım. Elimizde de ne kadar güçlendirici var bakalım. Oyunda da çok kazanılmamakta. Diğer isim de COSTACURTA. Ben penaltı etkinliğindeki Costacurta'yı kullanıyordum. Gerçekten geçen sene Futbol 2024'te kazandığımız bu COSTACURTA penaltıdan eğer çıkarabildiysek güzel bir futbolcu. Ben severek kullanıyordum. Hatta şu an en son maç oynarken as kadromda da vardı. Şimdi bir de bu kartını deneyelim kendisinin. COSTACURTA normalde 103'e kadar çıkıyor arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Kendisine tabii güzel bir güçlendirici çıkarmamız lazım. Otomatikte dağıtmamak gerekiyor. Normalde otomatik dağıtıldığında bu şekilde. Alt vücut gücüne 15 tane basıyor. Oradan 2 tane alıp hava gücüne 1, savunmaya da 2 tane verdiğimizde bu şekilde 103. Ben duelloyu bastım güçlendirici olarak, ikinci güçlendirici. Ne kadar antrenör istiyor? Ön izleme dedik, 109.000 DP. Öncelikle bir kaleci Dida'yı ama fullleyelim. Kaleci Dida da 95.000 DP istemekte. Kaleci Dida da 104'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi mesela Messi'ye kalecilik güçlendiricisi geliyor. Alakasız bir şey. Bakalım Dida'ya ne güçlendiricisi gelecek. Bu şekilde dağıttık ama oynamalar da yapabiliriz. Yine bazı oynamalarla 104'e kadar çıkabiliyordu Dida. Bir güçlendirici deneyelim arkadaşlar. Kaç tane var elimde? 2 tane bulunmakta. Kalecilikle alakalı güçlendirici kesinlikle gelmesi lazım. Sadece bir tane basacağım. Geldi geldi. Defans üretildi. Şimdi defansta neler vardı? Farkındalık, ikili mücadele, hızlanma, zıplama. Ha, zıplama işimize yarar. Hadi hızlanma da belki çıkacağı zaman ama seviye artışı olmadı arkadaşlar. COSTACURTA'yı öncelikle bir fullleyelim. Otomatik dağıtalım. Ama 15'ten alayım. Bir tane vereyim. Şuraya da vereyim. Bir de bir deneyelim bakalım. Ha, benim menajerim bu arada arkadaşlar düşük. Doğru, hızlı kontra atak ama ben uzun topluya da geçebilirim diye o menajeri kullanıyorum. İngiltere Milli Takım paketinden aldığım menajer. İki tane oyun tarzında da ve benim de en fazla oynadığım oyun tarzları en yüksek haliyle oynamakta. Dida 104 oldu arkadaşlar. Bu çok iyi. Şu an COSTACURTA 102. Güçlendirici basacağız. Kesinlikle düelloyu çıkarmamız lazım. Hadi be düello. Tek atar mıyız? Top taşıma. Aslında fena değil ama seviyeyi bakalım etkileyecek mi? Top sürme, sıkı top tutma, hız, denge. İyi, aslında kötü değil ama seviyesi artmadı. Bence yine güzel bir aslında özellikler çıkardık biz COSTACURTA'ya. Ben menajer ama yine değiştireceğim arkadaşlar. Bazen işler iyi gitmiyor. Devre arasında diyorum ki takım oy tarzını değiştireyim. Uzun topla kontraya geçebilirim. Bazen uzun topla kontrayla başlıyorum.
Hızlı kontratağa geçiyorum. Şimdi bir hızlı kontratakla başlayalım. COSTACURTA sol bekte. Kaleci Dida. Baresi'yi çıkarmıştık bedavaya. Kenarda da Van Buyten var. Onlar az kadromuzda. Bakıldığı zaman böyle çıkalım. Herhangi bir değişiklik yapalım mı dedim. Bayağı güçlü bir kadroyla çıkabiliriz. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik. Rakibimiz geldi. Redmond. Eski Beşiktaşlı. Form durumuna baktık bu şekilde. Kenarda formda isimlerimiz var aslında. Şöyle yapalım. Eto Gullit ikilisiyle oynayalım. Gullit Santrafor'da da oynamakta. Rakibimiz 4-3-1-2 ile geliyor. Sol beki COSTACURTA. Sağ beki Walker. Kendisini de bekletmeyeyim ben. Şimdi top bizde. Bu isim COSTACURTA. Hadi onu yollayalım biraz ileri. Costacurta'ya doğru. Nasıl ortalayacak? Ortası. Gullit'in kafası, kaleci. Dönen topu tamamladık. Ya biz yolladık. Normalde kendi gitmezdi savunmacı bek olduğu için. Ama ortada fena değil. Mükemmel de değil, kötü de değil. Gullit de fizikli bir isim. Gayet iyi vurdu. Döneni de tamamladık. Ama burada kaybetmeyelim. Kalecimizi görelim. Şimdi Dida ile uzaklaştırdık. Bellingham. Gullit döndü. Tam pası vereceği sırada rakip. Ofansif orta sahaya bir hamle yapsak mı diye baktım. Şöyle yapalım.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Sol kanat Gareth Bale olsun. Ronaldinho orada kalsın. Belki oraya atar diyecektim ve attı. Alır mıyız? Hadi Ronaldinho. Kurtaramadık. Şimdi bastık aldık. Eto. Rakip çıkarken topu kaybetti. İyi bastık. Ronaldinho orada topu kazandı. Sonra Gullit'ten pasımız boş kaleye Eto'yla tamamladık. Şimdi eFootball 2025'te tabii savunma şekli bayağı bir değişti. Ben de zaman zaman hatalar yapıyorum. Bazen bakıyorum dünya sıralaması bazı kişiler de eskiden yapmadığı hataları yapabiliyorlar. Arkada bayağı boşluk var. Şöyle bir yollasak. Geri gitti adam. Gareth Bale yapıştır be gelişine. Gareth Bale. Of. Sol ayağla da vurmadı. Ben hayal ettim ki sol ayağla çok güzel bir şut çekecek. Hem sağ ayağıyla vurdu hem de kötü vurdu. Gullit'i görelim. Hadi Gullit çok iyi. Topuğuyla çok klas denedi. Hadi Gareth Bale. Kaleci çok iyi refleks. Costacurta'yı da önüne doğru alalım. Walker. Baresi'nin müdahalesi yapma ve önünü açtık yanlışlıkla. Top ağlarımızda. Baresi daha tehlikeli, yani daha böyle rahat bir yere keşke uzaklaştırsaydı. Ha, uzaklaştıramadı zaten. Şu 5 numaralı da önünü bir an açınca rakibimiz golü buldu ve oyuna ortak oldu arkadaşımız. 2-1 tehlikeli bir skor.
Yine izleyelim. Arkadaş geçmedi. Golü bu şekilde. Rakip tehlikeli geldi. Gelişine şut Dida. Dida'nın da ilk kurtarışı oldu. İki tane şut var galiba. İlki goldü. Gullit. Rakip geri çekti. Gareth Bale. Ortası. Bir kafa vuruşu top ağlarda. Bale ortaladı. Gullit tamamladı. Çok iyi bir kafa vuruşu. Kendi golünü kaç defa izledi rakip. Bak bizim golde hep sürekli geçiyor. Kendi golünü iki defa izledi hem de. Duraklattı arkadaşımız ama bu konuda saygı gösterebilirdi. Xavi oyunu alalım. Önes Göbek'te oynayamıyor. Ofansif orta saha yapalım. Alexander Arnold ortası, bir kafa vuruşu gelmedi.
Matthijs de Ligt. Substitutions taking place. There will be 5 minutes added time.
Baskımız. Xavi pas geçmedi. Xavi o pası atması lazımdı. Şöyle bir ortalasak rakip bıraktı galiba ama artık buradan bitirir. Evet, maç bitti. 3-1 bitti. Kalecimiz Dida'yı zorlayacak bir maç olmadı. Biz bir daha maça çıkalım arkadaşlar. Belki daha fazla şut çeken bir arkadaşımıza denk geliriz. Hem Dida'yı da görmüş oluruz. İki tane şut vardı yanlış hatırlamıyorsam. Biri gol oldu ama orada Dida'nın da yapacak pek de bir şey yoktu.
Just a quick announcement.
İkincide de basit bir şut oldu.
We'd like to inform you that CCTV is now in operation.
Bir tane daha şut varmış ama o kale isabetli değilmiş. Oyuncu dereceleri dediğimizde Erling Haaland 7 derece, Edgar Davids 6, Lionel Messi'nin bu kartını arkadaşımız kullanıyor. Bedava verilen kartı. Samuel Eto'o 7.5, Gullit 7.5, Gareth Bale 6.5, Baresi iyi maç çıkardı aslında. Golde ama onu yapmasaydı iyiydi. Ama onun dışında iyiydi. Oyuncularımız aslında kötü değildi. 3 sinyal gücünde 2'ye düştü. 2-3 sinyal gücünde rakibimiz var. Rakip arkadaşımız geldi. Pro Eyüp 10. Şimdilik dokunmayalım, böyle başlayalım. Rakip arkadaşa baktığımızda üçlüyle gelmekte. Dörtlüye döndü. Üçlü olsa daha işimize gelirdi. Kenarları kullanırdık arkadaşlar. 4-2-1-3. Klasik 4-2-1-3 ile oynayacak. Sağ bekte şu an Costa Curta'sı var. Roberto Carlos'u değiştirmezse Dosta kullanacak. Kenarda da bu isimleri. Wirtz'in bu kartı bulunmakta. Şimdi Wirtz Bayer Leverkusen topçusu olduğu için ne yazık ki her zaman gelmiyor. Ancak milli takım üzerinden gelmekte. Milli takım paketleri de her zaman gelmez. Wirtz de her durumda olmuyor. Nadir gelmekte. Tabii Wirtz'in normal kartı da sonradan seviyesi yükseltilmişti. Rakibimiz artık bu şekilde maça çıkacak. Burada Matthäus. Tekrardan Ronaldinho. Hadi Mbappe. Rummenigge. O aradan çıkalım dedik, olmadı. Alexander Arnold rakip arkadaşımız aslında güzel paslaştı orada.
Mbappe'nin şutu önümüzde kapandı orada rakip savunma. Kaldırdık topu. Tekrardan Ronaldinho'ya doğru. Ortamız Rummenigge tamamladı. Ronaldinho güzel kesti Rummenigge'ye. Rummenigge de ama tek de çok iyi vurdu köşeye. Avuta falan atmadı. İsabetli düzgün bir vuruş. 1-0 öne geçtik. Falsomuz savunmaya çarptı. Matthäus. Bir kafa vuruşu. Önümüzde de kalmadı. Bir fake yaptık ama geçemedi Roberto Carlos'u. İki Brezilyalı karşı karşıyaydı. Ronaldinho'yu koşturalım şimdi Roberto Carlos'la. Aldı ayağından. Kaleci ne kadar çıkmış? Neuer falan mı acaba? COSTACURTA oradan koşuyor Lionel Messi ile vermedi topu. Önü açıldı rakibin bir anda. Yapma be Bare. Baresi miydi yine o? Yaktı biz. Baresi miydi o topu kaybeden? Topu ayağından çıkaramadı. Rakibin gol sevinci. Bir birlik eşitlik. İlk defa rakibimiz galiba şut çekti.
The goal scorer for Turkey after 74 minutes is number 20, Rodrigo.
Yememek lazımdı şu golü. Çok iyi. Rummenigge.
Substitution.
Top ağlarda. 2-1. Santra'dan golü bulduk. Şöyle uzun atsak şuradaki isim Platini oyuna girmiş. Matthäus uzaktan şutu savunmaya çarptı. Buralar karışmadı. Kaleci Ter Stegen de bayağı çıkıyor. Kulusevski sol ayaklıdır. Önünü kapatalım. Kalecimiz çok iyi çıkardı Dida. Dida buna da koşsaydın keşke. Bıraktı. Korner out'a gidecek diye bıraktı herhalde. İlk defa bir tehlikeli şutu kurtardı Dida. Kalemizde iki maçta da çok gol görmemiştik. Son bir ataklık vakit var rakibimiz için. Baresi. Ve maç 2-1 bitti. Bir an 1-1 oldu ama peşine orada hızlı gol atmamız iyi oldu. 2-1 kazandığımız bir maç. Kalecimiz Dida'ya çok fazla şut gelmedi. İkinci yarıda golde de çok yapacak bir şey yoktu ama bir şutu mesela güzel çıkardı.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Kulusevski'nin şutu galiba oradan çaprazdan vurduğu şut. Onu güzel kurtardı ama yani oyunda birçok iyi kaleci de onu kurtarabilirdi. Biz Dida'yı sürekli kullanırız arkadaşlar. İleride karşılaştırırız. Ter Stegen mi, Çeh mi yoksa Dida'nın bu kartı mı? Boy var, özellikler çok iyi, sıçrama da çok iyi. Birçok özelliği kağıt üstünde iyi olan bir kaleci Dida'da. COSTACURTA da bir hata yapmadı. Genel savunmacı bek olduğu için geride duruyor. Bazen hatta bazı maçlarda da onu stoperde kullanalım. Bir de stoperde deneyelim. Bakalım stoperde de ne kadar iyi oynayabilecek. Ben mesela Maldini'yi kullanıyorum ama Maldini'nin seviyesi normalde daha yüksek. Stopere göre düşürdük arkadaşlar. Bu kartın da bayağı bir 106-107'lik stoper özelliğine sahip. Yazmasa da öyle yüksek seviyeli bir stoper gibi özelliklere sahip olduğu için ben bayağıdır Maldini'yi bu şekilde kullanıyorum.
Costacurta'yı da deneriz. Hatta Maldini ile belki de yer değiştiririz. Oyuncu dereceleri dediğimizde Rummenigge 7.5, Mbappe 7, Ronaldinho 6.5, rakibimizde de Rodrigo 7, Mbappe 6.5, Marquinhos 6. Milan Epic paketinden çıkardığımız iki oyuncuyla da ben ilk defa oynamış oldum arkadaşlar. Bildiğimiz, beklediğimiz gibi aslında. İyi de topçular. O pakette Nesta da var. O da çok yüksek seviyeli bir isim. COSTACURTA penaltı etkinliğinden eğer aldıysak arkadaşlar eFootball 2024'te o kartı da gerçekten çok güzel. Ben kullanıyordum. Savunmacı bek oynatmak istiyorsam şayet Costacurta'yı kullanıyordum. Bir de Joker futbolcu. Sağ bekte oynuyor, sol bekte oynuyor. Gerekirse stoperde bile kullanabiliriz Costacurta'yı. Dida geçen sene bedava epic açılımlarında pakete gelmişti. Belki o zaman oyunu oynayan arkadaşlarımız Dida'nın o kartını, epic kartını da çıkarmış olabilir. Bu kartı en yüksek seviyeli kart. Bunu da denemeye devam ederiz. Sonra ilerleyen dönemlerde hangi kaleci daha iyi onun da bir değerlendirmesini yaparız arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. İnşallah sizler de en çok istediğiniz futbolcuyu en az futbol parasına çıkarırsınız. Gerçekten Konami bazen vermeyeceği zaman vermiyor arkadaşlar. 100-200'e değil bayağı binlerce futbol parası da harcatabiliyor. Açılım yapmayı düşünen arkadaşlarımız varsa en azından perşembe gününü beklemenizi öneririm. Yarın pazartesi gelecekler de açıklanacak. Onları da görerekten bir açılım gerçekleştirebilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.